Merhaba arkadaşlar, Begverdi kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarınıza yapabileceğiniz, arkadaşlarınıza yapabileceğiniz bir tane sihirbazlık numarası göstereceğim. Bunda bu çok basit, dünyanın en basit şeyi. Ama bunun için gözlükleri çıkaralım. Görüyorsunuz, bir tane kağıt gerekiyor. Ben hemen şöyle böyle bir tane parça elde ediyoruz arkadaşlar. Hatta demeyelim de. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bunu yuvarlayacağım. Hala çeviriyorum. Bir öyle bir nasıl da. Görüyorsunuz, bu böyle bir hale geldi. Şimdi tutuşa geçelim. Şöyle tutuyoruz. Sonra gözüme sokuyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi Şimdi ben şöyle burnuma sokayım. Aa.
Oy. Ay burnuma soktu. Oy. Şarkıyı ben değiştireyim. Takım bedi. Aa, takım bedi. Yine aynı şey çıktı ya. Şimdi ben bunu burnuma sokacağım. Oo. Oo, çok acıyor. Şimdi kulağımdan çıkarayım. Oy. Oy, delireceğim. Oy. Oy. Ay. Ay. Ay, onu çıkarmam lazım. Nereden çıkaracağız arkadaşlar? Ağızdan. Ay. Görüyorsunuz ağzımdan çıkarttım elimde. Şimdi ben bunu şöyle kulağıma. Oo. Her soktuğum yere arkadaşlar ağzımdan çıkarıyorum. Hiç gözümüze sokmadık ya. Ay gebereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve unutmadan, eğer bu tüm videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.